Amca Süleyman, Süleyman.
Ha. Ha Süleyman. Burasına, bugün hoca taburcu etti. İnşallah ondan sonra buranın yönlendirdiği eve götüreceğiz. İnşallah seni ondan sonra Cemal abinin o eve gönderecek. Şey belediyenin ondan sonra şey yaptığı adam gelip alacak inşallah efendim. Tamam yeğenim, sağ olasın.
Tamam ben sağ olasın. Cemal'e bakarsan.
Tamam.
Çıkarız abi.
Hiç anlatması aslında çok zor yani o deprem anlatmasında. İkinci depremde ben özel hastane vardı. Beni götürmüşler, özel markası isminde hastane vardı. Ona içeriye tedavi aldılar ve aynısından ikinci sarsıntı orada geldi, Allah etmeye gene böyle önceki kadar da daha fazla etki oldu. Hemen hepimizi şeyle yataklarla beraber dışarıya hastanenin geniş alanlarına çıkarttılar. Hastanenin kapıları falan hepsi parçalandı yani çatladı böyle şey yaptı efendim. Sonra beni getirince eşimi aradılar, buldular tabii ki bizim o bölgede. Bizi AFAD geldi. AFAD'la toplanmalarından bizi eşimle bana beraber İstanbul uçağını havalanına getirdiler, gönderdiler efendim. Havalanında burada ben de Serhan Bey ta 15 yıl önce tanıdığım için gece hatta o da beni aradı. Selamca sende bir şey var mı? Bir bende var dedim. Yani o gün tedavi olmaya benim buraya gel, ben de seni şey yapar yönlendiririm dedi. Ha uçağla beni şeyden aldırdılar havaalanından, Sabiha Gökçe'den. Bizi işte araştırmaya o alacak arkadaş geldi, bizi dolandırdı. Geri buraya getirdi. Ha, bu hastaneye göğüs servisine hepsine Kocaeli halkına olsun, bütün devlet görevli kamularına olsun gerçekten minnettarız. Çok ilgi duyduk. Yani depremin acısından bunların bize gösterdiği şefkattan, şefkat onlardan daha az oldu efendim. Biz yine çok ilgilendiler yani bu Kocaeli. Ha, hepsine yani saygımız sonsuz. Milletvekiline kadar, şeyine kadar, il müdürüne kadar, sağlık müdürüne kadar hepsi geldiler böyle yani. Yani siviller bile ne duyan ondan sonra bu da hemşire hanımların yakınları hepsi ondan sonra geldiler. Ondan sonra biz çok duygulandık yani. İlk devleti evde yakalandık. Bana ben yani şaşkınlıktan eşimden hiç haberim olmadı. Yani bana Kaçmaya çalışırken ben kapılarda bana çarpınca, merdivenden çarpınca komşunun bana duvarı, komşunun duvarının altında kalmışım ondan sonra. Yalnız açıkta kalmışım zaten, o zaman AFAD falan yoktu. Daha erkenden sabah namazında o yakalandık zaten, sabah namazından önce. Ha, sokakta yağmur öyle yağıyormuş ondan sonra o soğukta. Beni çok etkileyen biraz da soğuk da oldu ondan sonra. Tabii bu ayaklarımdan ta aşağı daha yaralar verdi ama bunları hiç şey yapmıyoruz yani, bunları bir şeye silmiyoruz. Ha, bu göğsüm sıkışıyordu, kaburgalar çatlamış. Bundan nefes, yani bundan zorlanıyordum.
Namaza kalktıydım ben daha yatsın namazına. Gece biraz daha rahatsızdım. Namazı kıldım, yatağa geri girdim. Arası 5 dakika sürmeden böyle oldu. Ama nasıl oldu hiç anlamıyorum yani. İşte beni birileri kurtarmış. Ben de o kadar biliyorum yani oğlum. Kendimize geldiğimizde şöyle bir şey vardı. Oraya bir çadır vurdular. Bir saat o gece yağmurun altında durduk, öyle çadırda yoktu. Öyle yağa da onun altında durduk. Başka çaremiz yoktu yani. Kocaeli'ye işte böyle depremden sonra geldik işte. Verenlerin, getirenlerin, götürenlerin, geçmişlerin rahmet. Çok teşekkür edeyik. Allah razı olsun hepsinden de.
Damdan düşenin halinden damdan düşen anlar.
199
Bu işlerin anlatımı olmaz. Allah
Öyle olması gerekiyor.
Evet. Çok ilgilendiler. Tedavi 1 ise 5 yaptılar yani günlük.
Yok, gerek yok abi.
Şeyi kurtarır.
Evet
Ararsın. Biz de buradayız zaten. Bir şey olursa şey yaparız.
Depremin ilk günden beri Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti olarak yoğun bir şekilde hem bölgeye gittik, bölgede çalışmalar yapıyoruz. Hem de buraya gelen oradaki o sıkıntıyı yaşayan, enkazdan çıkan ve orada kalacak yeri olmayanları buraya getiriyoruz. Sağ olsun burada Emre Bey, Mustafa Bey ve Hüseyin Özeri beraber ekip halinde çalışıyoruz. Destek oluyoruz. Şimdi yine bir Maraş'tan gelen bir aileyi burada bir gönüllü bir abimizin evine yerleştirdik. Daha da çalışmalarımız devam edecek. Oturabildiği kadar oturacaklar. Buradan yani bize bu evi tahsis eden aileye çok çok teşekkür ediyoruz. Herhangi bir şey söz konusu bile değil. Ne kira ne bir şey. Sağ olsun yandaki komşular da ilgilenecekler. Onlara bir rahat bir en azından depremin bir uzağında bir rahat ortam yapmak için çalıştık. Şu anda da onları buraya yerleştirdik.